Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hello Neighbor serimizin üçüncü bölümü. Ee, videoya geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
Evet, en son Wilson'ın e, saklandığı müzede kalmıştık. Bu odaya hiç girmedik. Burada bir şey, ev var. Ha, buralara koyacağız. Ama burası buraya çok da uyumlu olmadı. Ha, renklerine göre yapıyoruz. Burası müze, kırmızı. Dur. Koş koş koş. Wilson'dan korkuyorum. Bütün işler onun başının altından çıktı çünkü. Ay, karşıma çıktı direkt. Orada bir şey arıyormuş ya. Fark etmemiştim. Aha, orada bir ev var. Bekle o zaman. O evi makasla alalım hemen. Aa, aa, kaç kaç kaç. Şurada bir tane delik görmüştüm. Hayır. Ah, zor kaçtım. Evi almadım ya. Evi keşke alsaydım. Hadi kaç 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 kaç. Şuradan atla. Heh, tamam. Hemen. Ve hayır, bu değil. Şu. Bir tane evimiz kaldı. Onu da sanırım şurada, şuralarda görmüştüm. Burada. Aldım. O son anda aldım. Garaj. Açtım oranın kapısını. Hemen. Aldım mı ben bu arada evi? Aldım, evet. Hemen alalım onu. Evet.
Ne olacak? Aa, burası açıldı. Bu anahtar nerenin? Yukarıda bir sürü kilit görmüştüm. Buranın mı? Ha, buranınmış. Bu ne? Hmm. Ha, şurada eksik. Şuraya mı takacağız? Aynen. Ne olacak şimdi? Aha. Aa. Acaba Wilson bu buranı, burayı biliyor mu? Anahtar burada olduğuna göre biliyordur. Şu yukarıda bir sürü anahtar var. Hepsini deneyeceğim. Teker teker. Sen misin? Değil. Sen misin? Aha bu. Saklan. Kenara geç. Ne oldu? Aha. Tamam. Bunu buraya koy. Koşamaz mıyım oraya? Koşamıyorum. Burada aa, ağlama sesi var. Wilson'ın aile fotoğrafı. Fotoğrafı mı alacağım acaba? Levye nereye gitti? Hayır. Levyesiz olmaz. Oradaki fotoğrafı alacağız sanırım arkadaşlar. Şurada bir tane levye vardı. Bari onu alayım. Wilson ya. Dura dura orada mı durdun? Karga var. Gel Wilson. Tamam, aldık levyemizi. Şimdi oradaki fotoğrafa bir bakacağım. Sonra o fotoğrafı alacağız. O fotoğrafı alınca acaba Wilson'a gö göstereceğiz de düzelecek mi? Ha? Bir şey oldu. Bayağı kolaydı. Ha, Wilson'ın oğlu fotoğraf çekiliyor. Help mi yazıyor çocuğun tişörtünde? Ağlıyor. Ya götürüyor çocuğu. Hadi koş kurtar onu Quentin. Ay. Kabus.
Bura nere? Aa, burası birkaç bölüm ön, e, iki bölüm önce gördüğümüz ev değil mi? Evet orası. Drone'umuzu yine alalım şuradan. Lazım oluyor çünkü. Levye yok. Ben levyeyi almıştım ama. Neyse buluruz sonra. Şu, bakın şurası. Şu evin arkasında olması lazım. <coughs> Şurası. Hah. Bir tane avcıya gidiyoruz. Ee, kamerada görmüştüm avcı. Oo, bunun tüfeği var. İnşallah vurmaz bizi. Aa, o çatıda bir şey var. Çatıda bir şey var. Bir dakika. Bu amcayı da boya yapabiliyoruz. Evet, çatıya çıkabiliyoruz. Baksanıza çatıya bir düzenek yapmışlar. Buradan. Hadi. Hadi. Heh. Buradan da. Aha. Kürek var. O küreği alınca yine bayılmayacağım değil mi? Heh, bayılmadım. İyi. Heh, saman yer var. Aba. O zaman bir yere kalacağız bahçede. Bakınalım. Nerede ya? Hiçbir yerde bir şey yok. Hadi. Heh, burada. Bu ne? Aa, şifre bulmamız lazım. Ses geliyor ya. Bu adamdan birazcık tırsıyorum. Uf. En nefret ettiğim adam geldi. Aa! Tüfek. Tüfekle peşimden koşuyor manyak. Manyak mısın? Aha, evinin bodrum katı. En alta indim. Hayır. Yani, hava levyemiz yok. Yandık. Allah atarım. Bu beni görürse kafasına bunu. Tamam. Hı. Levyeyi nereden bulacağız?
Aa. Koş. Bu arada evi de çok karanlık. Heh. Aa, vurdu beni. Çık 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 çık. Beni burada yakalayamaz ki. Ateş ediyor. Ateş ediyor adam. Manyak. Ateş etme. Şurayı kesebiliyorduk sanırım. Ha, yastıkları kesebiliyoruz. Hayır. Aa. Ya benim levyeye ihtiyacım var. Şey hala açıksa levye alabiliriz. Bakın şurası. Hala açıksa orası levye alabiliriz. İnşallah açıktı. Çünkü e, orada bir tane şifre yerinde açıktı. Polis abi. Polis de yakalanmadan. Hah, levye. Oh be. Bir daha da levyeden ayrılmak yok. Heh, şuradaydı. Tamam. O e, orayı açalım. O girmeye çalışıp giremediğimiz yere. Ay, düşüyordum. Bakın. Şurada zil çalıyor ya. Adam buraya geliyor. Mantıken. Akıllı çıktı. Çok akıllıymış. Şu camı ben kırmıştım. Aa, tamir etmiş. Ay, koş koş. Şuradaydı. Hemen al levyeyi eline. Aha, anahtar. Şu anahtar mı? Nerede anahtar? Aha bu. Sekiz. Şeyde harita vardı. Burası açık mı? Açık. Tamam. Ee, girişte harita vardı. Of. Bu da hep görüyor. Koş. Koş. Acaba suya girsem ne olur? Hmm, su çok da derin değilmiş. Hemen şurayı yine açalım, kaçalım. Hayır. Ya ben neden içeriye girdim? Ah, ateş ediyor yine.
Ya bütün herkesin mi yakalama şekli değişik olur? Avcı adam ya. Hayır, hayır, hayır. Stres yaptım. Stres yap, yanlış tuşa bastım. Stres yapıp. Bu adam çok fena. Bir dakika, o benden sekiz aldı mı? Almış. Şu camı kırdım iyi oldu diyecektim. yedi yirmi dört orada. Drone da bir işe yarasa. Buradan kırılmış yerden girelim. Tamam, burada duralım. Evet, hemen gideceğim. Aha. Şunu çekeyim dedim de aldım elime. Demek ki bunu bir yere takacağız. Beni nasıl görmüyorsun ya? Aa, gördü beni. Bekleme artık, hadi git. Git. Gitmedi bir türlü. Ay. Şu merdivenle yerden gireyim en iyisi. Adam orada çok dolaşıyor. Heh, buradan girelim. Kapan koymuş yere. Sekiz nerede acaba? Şuraya koydum şimdilik. Ama orada şimdilik duracak. Bütün hepsini bulunca zaten değiştiririz onları. Şu boyayı alıp kafasına fırlatacağım şimdi ya. Hemen. Bunu nereye takacağız acaba? Ah. Çok tırsıyorum. Şuraya gir. Gir şuraya. Oh.
Nereden tahmin ediyor benim burada olduğumu? Tabii açık, kapıyı açık bıraktım. Yok, masanın altındayım. Gitmedi ya. Tamamen gittin mi? Aa, şurada boş var. Aa, bir tane daha harita parçasını aldık. Hayır. Hayır. Gördü ki. Ana. Gözünün önünde dolaba girdim adamın. Kapıyı açıp kapatıyor. Kesin yakalandık. Ben yakalanmak istemiyorum. Ne? Ya mecbur yakalanmak zorundayız. Adam salmıyor. Hayır. Şansımı denemeye çalıştım ya. Adamın dikkatini yine şuraya çekeyim. Hemen alıp kaçacağım. Evet. Koş. Hayır. Hadi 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 hadi. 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 Koş koş koş. Ah. Tahmin eder burada olduğumu anlarsa biteriz. Tamam, kaçtım hemen. Hadi. Koş. İşte bu be. Sonunda. Bu adam çok zormuş. Çok zorladı bizi. Avcı. Aa, her yerde kapan var. Bu buraya olmuyor. Aa, sekiz almış buradan.
Allah Allah. Sekizi dur. Düşürdüm. Ha, demek ki tam yerine koymayınca alıyor. Koş. Hadi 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 hadi. Tamir etmedin değil mi? De- demek ki tam yerlerine koymamız gerekiyor. Aç şunu. Ah. Hadi. Ah. Uf. Hep yakalıyor. Hadi. Herhalde şu. Uyumlu oldu haritada. Ne yapacağız şimdi? Uf, zor kaçtım ya. Çıkalım şuradan. Adamın evi çok karanlık. Her yere kapan koymuş. Utanmadan. Ah! Ateş etti. Harf bulacağız. Hayır. Oha, nasıl yakalayamadı diyecektim. Yakaladım. Kesin yakalandım. Uf. Aa, F var. F. F gelsin. Şu çatıda başka şeyler var mıydı? Bir çatıdan sadece kürek aldık da. O çatı bence o kadar boş değil. Bence o çatıya biraz, birazcık bakalım.
Bu avcının evi çok büyükmüş ya. Avcı adamın evi. Hadi şuradan. Çık şuraya ya. Aha C de var. Bak dedim ben. Burası boş değildir dedim. O zilli yere bir girelim. O harfleri de bir tamamlayalım da artık. Aa. C hala bende. Tabii o yakalamadı. Ben kapıya çarptım. Ya. Hadi. Ah. Tamam. B, C'yi de koyduk. Tekne kaldı. Bakalım bir. Acaba tekne kaldı. Burada bir şey var. Hadi ya. Bu avcı adam gerçekten e, çok zormuş avcı adamın bölümü. Neyse. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.